Bazen geçmişin gölgeleri bugünümüzü o kadar sarar ki kaybolan bir sesin yankılarını duymaya başlarız. O ses belki de yıllarca görmezden geldiğimiz içimizdeki çocuğun sesidir ve belki de o ses bize bir şeyler hatırlatmak istiyordur. İçimizdeki o küçük çocuğa ne kadar yakınsınız? O hep orada, sadece biraz sessizleşmiş olabilir. Ama ne olursa olsun o içsel çocuk hep var. Onunla bağlantı kurmazsak kendimize tam anlamıyla huzur veremeyiz. Hepimiz bir zamanlar saf ve masum olduk. Hayat bizi şekillendirirken duygusal yaralar edindik, hayal kırıklıkları yaşadık. Bazen acı çektik. Ancak bu yolculuğun başlangıcında o kadar farklıydık ki. O saf, sevgiye, neşeye ve özdeğer duygusuna yeniden dönmek bir anlamda içsel çocuğumuza dönmekle mümkün. Bu sadece geçmişi hatırlamak değil, aslında şimdi tam bu anda içsel çocuğumuzu anlamak ve onunla barış yapmakla ilgilidir. Peki içsel çocuğumuzu nasıl duyabiliriz? Onun sesini duymak için öncelikle o çocuğa nasıl yaklaşmamız gerektiğini anlamalıyız. Çünkü zamanla o ses ne kadar bastırılmışsa onu duymak da o kadar zorlaşır. Şefkatle, sevgiyle, sabırla içsel çocuk yalnızca sevgiyi, ilgiyi ve anlayışı bekler. Onu ne kadar neşeyle, sevgiyle sararsak o kadar rahatlar ve biz içsel çocuğumuza baktıkça aslında kendimize de bakmış oluruz. İçsel çocuk içimizde büyümeyi bekleyen bir çiçek gibidir. O çiçek sevgiyi ve şefkati suladıkça açar. Onun ihtiyaçları sadece göz ardı edilmemeli. İçsel çocukla barış yapmak, ona sevgiyle yaklaşmak en derin iyileşmenin anahtarıdır. Bu yolculuğa çıktığınızda yalnızca geçmişin yaralarını sarmakla kalmaz, aynı zamanda geleceğinizi de iyileştirirsiniz. İçsel çocukla olan bağımız bugünkü hayatımızı şekillendirir. Bu bağ kurulduğunda ise hayatın her anında sevgiyle, şefkatle, huzurla ilerleriz. Şimdi gözlerinizi kapatıp birkaç derin nefes almanızı öneriyorum. İçinizdeki çocuğu düşünün. Onu görmeye çalışın. Gözlerindeki masumiyeti, hislerini, neşesini. Şimdi ona sevgiyle yaklaşın. Ona geçmişin acılarından, korkularından, kırgınlıklarından özgür olma şansı tanıyın. Onun duygularını ve ihtiyaçlarını dinleyin. O küçük çocuk size bir şeyler anlatıyor.
Bir zamanlar ne kadar güvendiğini, nasıl sevildiğini hatırlayın. Onunla barış yapmanın, o saf, korunaklı ve sevgi dolu yeri yeniden keşfetmenin aslında kendinizle yeniden tanışmak olduğunu unutmayın. İçsel çocuğunuzu bulmak, iyileşmek için yapacağınız ilk adım olacaktır. Ve bu süreç her şeyin başlangıcıdır. Şefkatle, kabul ederek, sevinçle kendinizi kabul etmeyi öğreneceksiniz. Çünkü yalnızca kendini kabul eden bir kişi, başkalarını da gerçekten kabul edebilir. İçsel çocuğunuz, içsel yolculuğunuzun ilk adımıdır. Onu sevgiyle sarmak size bütünsel bir iyileşme ve gerçek bir huzur getirecektir. İçsel çocuk hepimizin içinde saklı olan bir hazinedir ve ne yazık ki çoğu zaman bu hazineyi unuturuz. Yetişkin dünyasının karmaşası, sorumluluklar, beklentiler, toplumun dayattığı roller bu içsel çocuğun sesini zamanla bastırır. Ama bir an durun, İçsel çocuğunuzun hala orada olduğunu hissedebiliyor musunuz? O saf, güvende olma arzusuyla hiç sorgulamadan sevgiye ve kabul edilme isteğine sahip olan o çocuk, işte bu çocuk tam da içsel iyileşmenin anahtarıdır. Çoğumuz için içsel çocuk dediğimizde hemen aklımıza geçmişteki anılar gelir. Çocukken yaşadığımız sevinçler, acılar, hayal kırıklıkları. Ama içsel çocuk yalnızca geçmişin bir yansıması değildir. O aslında bizim içimizdeki en saf hali temsil eder. O sevgi, şefkat, neşe, güven ve özgürlük gibi duyguların kaynağıdır. Yetişkin hayatının getirdiği tüm karmaşa ve yorgunluk içinde kaybolan bu duyguları yeniden bulmak, içsel çocuğumuzu dinlemekle başlar. Şimdi içsel çocuğunuzu duymak için birkaç adım atmayı hayal edin. İlk adım, kendinizi yargılamadan tüm duygularınızla kabul etmek olacak. Evet, içsel çocuk zaman zaman korkar, kırılır, üzülebilir. Ama işte o anlarda ona en çok ihtiyacınız olan şey, sevgi ve şefkat. Kendi kendinize şefkat gösterdiğinizde aslında içsel çocuğunuzu iyileştiriyorsunuz. Çünkü o çocuk sadece dış dünyadan değil, kendi içsel eleştirilerinizden de korunmayı hak eder. İçsel çocuğumuza şefkatle yaklaşmak, onun ihtiyaçlarını anlamak, kendimize sevgiyle yaklaşmak anlamına gelir. Bu sevgi ne aşırı bir fedakarlık ne de yetersizlik hissiyle ilgili olmalıdır. Bu yalnızca ben değerliyim demekle ilgilidir. İçsel çocuk zaman zaman güvende hissetmek ister. Bazen yalnızca bir sarılmaya ihtiyaç duyar. Bazense basitçe sevildiğini hissetmek ister. Bu basit ihtiyaçlar aslında hepimizin içinde derin bir boşluğu doldurur.
Peki, içsel çocuğunuzun sesini duymak için nasıl bir yol izlemelisiniz? İlk adım her zaman olduğu gibi farkındalıkla başlar. İçsel çocuğunuzun sesini dinlemek için önce o sesin varlığını kabul etmelisiniz. Kendinize şu soruyu sorarak başlayın. İçimde kaybolmuş bir çocuk var mı? Bu çocuk bana ne anlatıyor? Bu soruyu sorarak içsel çocuğunuzu daha yakın hissedebilirsiniz. İçsel çocukla konuşurken dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de ona sevgiyle yaklaşmaktır. Bu sevgi bir şeyler beklemek veya bir şeyleri değiştirmek değil, olduğu gibi kabul etmek demektir. İçsel çocuğunuzun ne zaman size gülümsediğini, ne zaman korktuğunu, ne zaman yalnız hissettiğini anlamaya çalışın. O anlarda ona yargılamadan sadece buradayım diyerek cevap verin. İçsel çocukla kurduğunuz bu bağ aslında kendinizi yeniden keşfetmekle ilgilidir. İçsel çocuk sadece geçmişin bir yansıması olmanın ötesinde size her an yol gösteren bir rehber olabilir. O, sadece geçmişte kaybolan sevgi ve güveni yeniden kazanmanızı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda şu anki hayatınızda da size ışık tutar. İçsel çocukla bağ kurarak yaşadığınız her anı daha derin ve anlamlı kılabilirsiniz. Çünkü içsel çocuk sadece çocukluk anılarına ait bir hatıra değil, aynı zamanda her anın içindeki saf güzellikleri de barındırır. Şefkatle içsel çocuğunuzu kabul etmek, onunla barış yapmak hayatınızı dönüştürebilir. Bu, başkalarına karşı da daha şefkatli olmanıza, duygusal yaralarınızı daha kolay iyileştirmenize, kendinize ve çevrenize daha fazla sevgi sunmanıza yardımcı olabilir. Çünkü şefkatli bir içsel ilişki, dış dünyada da şefkatli ilişkiler kurmanın temelidir. İçsel çocuğunuzla barıştığınızda, dışarıdaki dünyada da kendinizi daha huzurlu ve güvenli hissedersiniz. İçsel çocuğunuza dönmek, ona sevgiyle yaklaşmak, kendinizle barış yapmak için bir fırsattır. Bu yolculuğun sonunda hem geçmişin yaralarını saracak hem de geleceğe daha güçlü adımlar atacaksınız. İçsel çocukla olan ilişkinizi yeniden keşfederken yalnızca ona değil, aslında kendi benliğinize de şefkatle yaklaşmış olursunuz. Bu sadece kendinizi kabul etmekle değil, her yönünüzle barışmakla ilgilidir. Bazen içsel çocuğumuzla ilk teması kurduktan sonra hayatımızın tamamını onun gözleriyle tekrar görmek isteriz. O an fark ederiz. Aslında hayatımız boyunca koşmuş, başarmış, mücadele etmiş, sevilmek ve kabul görmek için çabalamışız.
Ama o küçük çocuk, o saf ve korunmasız haliyle hep oradaymış, sessizce beklemiş. Belki bir sarılma, belki bir seni anlıyorum sözü, belki de sadece biraz zaman istemiş ve biz yıllarca onu susturarak büyüdüğümüzü sanmışız. Oysa içimizdeki çocuk büyümek istememiş. Sadece görülmek, duyulmak, anlaşılmak istemiş. Bu yolculuk, içsel çocuğumuzla yeniden tanışma süreci aslında bir hafıza çalışması gibidir. Unuttuğumuzu sandığımız anılar, duygular, ihtiyaçlar birer birer geri gelir. Hatırlarız. O gün orada kimse bizi dinlememişti. O oyuncak elimizden alınmıştı. O gece korkmuş ama güçlü görünmek zorunda kalmıştık ve yıllar sonra bile bu eksik parçalar yetişkin halimizde yarım kalmış hissettirmiştir. İçsel çocuk çalışması yalnızca geçmişe dönüp bir şeyleri analiz etmek değildir. Aynı zamanda geleceğe doğru şefkatli bir adım atmaktır. Çünkü içimizdeki çocuk iyileşirse yetişkin benliğimiz de daha güvenli, daha sevgi dolu ve daha huzurlu bir yaşam sürmeye başlar. Travmaların zinciri ancak şefkatle kırılır. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu sorunun tek bir cevabı yok ama birkaç güçlü adımı birlikte hatırlayalım. Belki de en önemlisi içsel çocuğunuza zaman ayırmaktır. Günün sadece on dakikasını bile ona ayırmak büyük bir dönüşüm başlatabilir. Gözlerinizi kapatın ve onu hayal edin. Hangi yaşta beliriyor zihninizde? Yalnız mı, mutlu mu, kırgın mı? Ona bir şey söylemek ister misiniz? Belki sadece buradayım demek bile yeterli olabilir. Bu temasla birlikte içinizde bir duygu dalgası yükselebilir. Çünkü yıllar boyunca bastırılmış ne varsa yavaş yavaş su yüzüne çıkmak ister. Bu noktada ağlamak, titremek, içsel bir direnç hissetmek doğaldır. Bu bir çözülmedir. Ve çözülme olmadan iyileşme gelmez. İkinci güçlü adım yazmaktır. İçsel çocuğunuza mektup yazabilirsiniz. Ona anlatamadığınız ne varsa şimdi anlatın. Seni yalnız bıraktım. Üzgünüm. O gün sana sahip çıkamadım. Bundan sonra seni dinleyeceğim gibi cümleler zihinsel bir köprü kurar. Bu köprü geçmişle bugün arasındaki bağlantıyı kurar. Böylece sadece hatırlamakla kalmazsınız. Yeniden yapılandırırsınız. Bir diğer adım içsel çocuğunuzla oyun oynamaktır.
Evet, tam anlamıyla oyun. Resim yapmak, hamurla oynamak, sevdiğiniz çizgi filmi izlemek, çocukken sevdiğiniz bir yemeği pişirmek gibi eylemler bilinçaltını doğrudan etkiler. Çünkü bilinçaltı mantıkla değil sembollerle çalışır ve sembolik hareketler içsel çocuğa artık güvendesin mesajını verir. Bu süreci destekleyen bir başka önemli araç da aynada kendinizle konuşmaktır. İlk başta tuhaf gelebilir ama gözlerinizin içine bakarak kendinize, hatta küçük halinize "seni seviyorum, artık seni duyuyorum" gibi cümleler kurmak güçlü bir içsel dönüşüm başlatır. Çünkü insanın kendini aynada sevgiyle görmesi yılların özlemini hafifletir. Unutmamamız gereken bir şey var. İçsel çocuğumuzu iyileştirmek, geçmişi silmek değil, o geçmişe başka bir gözle bakabilmektir. Onu inkar etmeden, reddetmeden, sadece anlayarak ve kucaklayarak. Bu anlayış beraberinde affetmeyi de getirir. Bazen kendimizi, bazen ebeveynlerimizi, bazen çocukken çaresiz kaldığımız sistemleri affetmeyi. Affetmek, onaylamak değildir. Affetmek, artık o yükü taşımamaya karar vermektir. Ve bu noktada şefkat devreye girer. İçsel çocukla kurduğumuz bu ilişki zamanla kendimize olan şefkatimizi de büyütür. Çünkü fark ederiz ki ne kadar çok dışarıdan onay aradıysak o kadar içten bir sevgiye muhtaçmışız. Ve o sevgi aslında hep içimizdeymiş. Bu yolculuk boyunca belki de en çok zorlandığımız şeylerden biri sabır olacaktır. Çünkü içsel çocuk hemen açılmaz. İlk temasta bile susabilir, size güvenmeyebilir. Ama siz samimi oldukça o da yavaş yavaş sesini duyurmaya başlar. Bazen bu ses bir anı, bazen bir his, bazen bir rüya olarak gelir. Siz yeter ki niyetinizde sadık kalın ve her gün küçük bir adım atın. Zamanla değişim fark edilir hale gelir. Karar verirken artık daha net oluruz. İlişkilerimizde daha az tetiklenir, daha çok bağ kurarız. İçimizdeki boşluklar dolmaya başlar. Çünkü artık bir parçayı dışarıda aramıyoruz. O parça hep içimizdeymiş. Sadece onunla bağlantıya geçmeyi unutmuşuz. Ve bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilmek çok önemli. Her birimiz kendi içsel çocuğuyla buluşmaya çalışan yolcularız. Kimi zaman kırık, kimi zaman güçlü ama her zaman içten bir bağ kurmaya hazır insanlar. Bu videoda anlattıklarımız size bir pencere açtıysa ve kendi içsel çocuğunuzla daha derin bir bağ kurma isteği uyandırdıysa birlikte bu yolculuğa devam edebiliriz. Çünkü dönüşüm yalnızca bireysel değil, kolektif bir harekettir. Sen değiştiğinde dünya da değişir. Sen şefkatle içini iyileştirdiğinde dışındaki dünya da daha şefkatli olur.
Bu yolculuğu birlikte sürdürebilmek, birbirimizin adımlarından ilham alabilmek için buradayız. Eğer bu video sana dokunduysa, içindeki sesi duymana biraz olsun yardımcı olduysa ve bu dönüşüm yolculuğuna birlikte devam etmek istersen, kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenerek daha çok insana ulaşmasına destek olabilirsin. Bu sadece bir tıklama değil, aynı zamanda ben de bu yoldayım deme şekli. Seninle aynı yolu yürümek bizim için büyük bir anlam taşıyor. Bir sonraki videoda içsel keşif yolculuğumuzun yeni bir durağında buluşmak üzere.